Şu an deprem bölgesine gidiyorlar. Feyyaz Kaptan orada. Deniz'le birlikte Galatasaray Televizyonu kameramanı Erkan Gökçe. Deniz, selamlar. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim Sinem, Veli, Erbatur. E, iyi akşamlar diliyoruz. E, evet, deprem bölgesine doğru gidiyoruz. E, çıktık öğleden sonra Florya Metin Oktay tesislerinden. E, tabii şunu söyleyelim, e, sadece takım otobüsü değil, az önce Sayın Rıza Morova da söyledi. yirmi dört otobüs, e, Altur Turizm'in ayarladığı yirmi dört otobüs artı bir e, bizim otobüsümüzde. Yani eğer burada boş duracağını otobüsümüzde, Sayın Yönetimimizde, başkanımız tabii başta olmak üzere e, otobüsümüzle buradan e, yardım da götürüyoruz. E, boş gitmiyoruz. Koltuklar boş sadece ama depolarımız dolu. Onlara oraya e, AFAD yönetiminde dağıtılmak üzere buradan e, eşya da götürüyoruz, gıda da götürüyoruz. E, indireceğiz. Ardından da yarın akşam büyük ihtimalle belirlenen noktalardan e, hazır, oradaki depremzedeleri de alacağız. Hem bizim otobüsümüze hem de diğer yirmi dört otobüse, Kahramanmaraş ve Malatya'da dahil, Hatay'da var içinde. Oradan depremzedeleri getireceğiz. Biz de tabii e, Galatasaray Televizyonu olarak da e, bu olaya tanıklık etmek, orada yaşananları herkesle buluşturmak açısından biz de takım otobüsüne bindik. E, şimdi e, sağ salim bir şekilde gitmeye çalışıyoruz.
Deniz, ne kadar saattir yoldasınız?
E, şöyle söyleyeyim, iki buçuk üç sıralarında Florya Metin Oktay tesislerinden çıktık.
Çok uzun oldu mu?
İşte şu anda saatimiz sekiz, yani dört beş saattir yoldayız. E, Bolu'yu falan geçtik, Ankara'ya doğru ilerliyoruz şu anda.
Hmm.
Sorun yok yani.
Yolunuz açık olsun.
Yolunuz açık olsun.
Ee, Erkan Gökçe'ye, Feyyaz Kaptan'a, oradaki diğer arkadaşlara da herkese çok selamlar. Hayırlı yolculuklar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Eksik olmayın.
Onların da size çok selamı var. İnşallah bu acıları hep birlikte, herkesin söylediği gibi birlikte yeneceğiz. E, futbolun birleştiriciliğini de görmek güzel. Bugün e, Nef Stadyumu'ndan üç kulübümüzün logolarının olduğu tırın yola çıkması gerçekten çok güzeldi. E, İnşallah e, futbolla e, insanları bir kez daha bir araya getireceğiz diye düşünüyorum. Sizlere teşekkür ediyorum ilginiz için.